Ali o balon patlayacak, yapma.
Anne çadıra de.
Kumsal kaçalım. Balon patlayacak. Kaç! <laughs> Ali kaçın. Ay! Balonu patlatıyor Ali. Ali balonu patlatıyor.
Anne çadıra. Çadıra.
Kumsal, Ali balonları patlatmaya çalışıyor. Kaç! Ay! Bastırma, Ali patlayacak. Ali! Ali patlar, çok korkarım ben. Kumsal da patlatıyor, inanmıyorum.
5, 10.
Aa, düştü. Ali düştü. <laughs> Ali yere düştü. Ama balonları patlatmayın, tamam mı? Sadece oynayın, ben korkuyorum. Üstüne oturmayın bak. Ay! Ali bastırıyor. Ali bastırma, patlayacak. Ah, inanmıyorum.
Ben de.
Ali galiba patlatacak onları. Bak bak bak. Ali patlayacak bam diye. Patlatma sakın. Ay! <laughs> İnanmıyorum. Balon da çok güçlü, patlamıyor Kumsal. Seninki patlıyor mu?
Hayır.
Seninki de mi patlamıyor?
Evet.
Hay Ali, Ali patlayacak. İmdat! Ben bu balon... Hadi Kumsal beraber bakalım hanginiz patlatabileceksiniz. Arkadaşlar bakın, bir de ben onlara çadır yaptım burada. Çok güzel çadırları var. Burada beraber oynuyorlar. Hadi patlatın bakalım, patlatabiliyor musunuz? Ben korkmuyorum ki. Ben korkmuyorum ki.
Anne benim kulağım patladı.
Ali cipsli dondurma yapıyor. <laughs>
Anne, anne ben dayanamayacağım, sen dayan.
Neye dayanamayacaksın?
Ben korkuyorum, sen yap.
Neyi, balonu mu? Ben korkuyorum. Ali patlatıyor. Ay! Ay! Ali gene geldi. Ay! Bu balon patlayacak, ben biliyorum. Bu balon patlayacak. Ay, patlamadı bir türlü be.
Anne ben de dayanamıyorum.
<laughs> Ali patlarsa sen de korkarsın. İnanmıyorum. Balon çok güçlü, patlamıyor arkadaşlar, bakın. Ali üstünde zıplıyor resmen. Ne oldu Ali? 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 Ay! Ali bayıldı. Aa, Ali bayıldı. <laughs> Kumsal sen de patlat. Ay! Ay! Ali üstüne atladı balonun. İnanmıyorum. <laughs> Kumsal. Kumsal bu balon patlarsa evimiz havaya uçar. Çünkü bu balon çok güçlü. Patlamıyor. Bak. Ah. <clears throat>
Sana benim.
Ali, Ali ne olur. Ay, ay, korkuyorum. Bak, Kumsal Patlar kumsal. Oturmayın üstüne. Ah, inanmıyorum ya, ben çok korkuyorum arkadaşlar. Siz de korkuyor musunuz balondan? Ben çok korkuyorum. Ay! Ay! Ali yapma. Ay! Ali! Kumsal patlayacak annem. Ay! İnanmıyorum. Ah! Ay! Ay! Çok korktum ya. Ne yapıyorsunuz siz?
Ben de yaptım.
İnanmıyorum. Ali! Ali! Ali patlayacak.
Anne korkuyorum.
Ben de korkuyorum. <laughs> Kumsal. Ali patlatacak balonları. Aa, Ali düştü. <laughs> Ali yere düştü. <laughs> Ama ben çok korkuyorum. Ali lütfen balonla sadece oynayın, patlatmayın. Ah, o ne? Baloncular. Bak bak Ali ne yapıyor bak. Bak elin acıyacak aşkım. Aha, sönüyor mu yoksa? Sönüyor mu? <laughs> Sönüyor mu?
Anne bana da yap.
Nasıl yapayım? Ali çekti öyle oldu kızım. Ben bir şey yapmadım ki. Aha. Aha. Ali onun ağzını açtı.
Anne ben de aç.
Tamam çek onu annem. Ben bilmiyorum ki. Ali yapsın, ben bilmiyorum.
Sen tut ben çekeyim.
Çek. Elin acımasın ama bak dikkat et. Hop. <laughs> Aha, Ali balonu patlatamadı. Şimdi de söndürüyor. <laughs> O balon sönecek. <laughs>
Anne ne olursun aç.
Açılmıyor aşkım benim. Açılmıyor. Bak Ali'ninki de açılmıyor.
Aç.
Ay. Ay balona bakın ne oldu. Ay! Ay! Çok uzun bir şey oldu bu. <laughs>
Ben de basacağım.
Al buna bas sen annem, aynı.
Anne.
Aynı aynı bak bu da var.
Açamıyor ya.
Ne? Mila bak orada o tam yeşili al sen de. Gel yeşili açalım sana.
Yeşil almayacağım.
Masanın altındaki yeşili al, onu açalım. Mila aynı anne. Kavga etmeyin tamam veriyorum al. Al bekle. Kavga etmeyin. Şimdi onları ayırdım arkadaşlar. Kavga. Ay, Ali. <laughs> Ali yine yapıyor, inanmıyorum. Bunlar akıllanmıyor. Ben çok korkuyorum. Kumsalın balonu. <laughs> Ali'nin balonu uçtu. Baloncular, baloncular, baloncular. Ne yapıyorsunuz? Balon. Aa. Ali'nin balonu uçuyor. Ali'nin balonu uçuyor. Aha, Ali bayılacak galiba. Aha.
Aa, bitti bitti.
Aha, kumsalın balonu söndü. Ali de bayıldı burada. Aa, yine ayaklandı. Ay! Ali yine balon patlatmaya devam ediyor arkadaşlar. Ne olacak bu çocukların hali ya?
Bence ne yapın biliyor musun? Bütün balonları alın, oynayın. Böyle bakalım hanginiz daha güzel oynayacaksınız.
Ben de oynayacağım. Ben yeşil yapacağım.
Tamam, alın bakayım şöyle bu balonları.
Ben yeşil oynayacağım.
Ali, balonları alın. Zıplayın hadi.
Ben üstüne basacağım.
Hey, Ali ne yapıyorsun Ali? Ay! <laughs> Kaydı.
Ben böyle.
Öyle değil anneciğim, böyle bak bak spor yapıyorlar bir de balonun üstünde. Bir de balonun üstünde spor yapıyor bunlar ya, bak bak. Aa. Ay! Patladı mı? Ay patladı sandım.
Hayır.
Kumsal balonun üstünde uyuyor. Ali balonun üstünde spor yapıyor. Biz balonu çok değişik kullanıyoruz. Aa. Balonu biz çok farklı kullanıyoruz. Normal çocuklar balonlarla oynar, bizimkiler spor yapar, uyur. <laughs>
Yesin.
Başka yok ki aşkım, bitti. Sadece bunlar var. Hı? Uykun mu geldi kızım?
Yes.
Başka yok ki aşkım.
Hey kumsal.
Arkadaşlar ikisine de bavul verdim. Bir tanesi böyle unicornlu bavul aldı. Bir tanesi de Babili, Babili, kumsal Babili diyor. Babili bavul verdim. <laughs> İkisi de oynuyor. Ali yine balon patlatmaya devam ediyor. İnanmıyorum. Ali bugün bizim ödümüzü koparacak. Aha.
Aa.
Ali kudurdu. Aha. Ali ne oluyor böyle? Ali. Ali iyi misin?
Aa, profesör.
Aa. Ne var içinde? Ali'ye bak, Ali'ye bak.
Yeni profesör.
Ali. Ali iyi misin? Ali. Aa.
Yeni profesör.
Ali.
Yeni profesör.
Ali'ye bak, Ali'ye.
Aa.
Bak bak, gözlerini de kapatmış. Ali şey gibi oldu. Hani böyle bir tane yeşil adam var ya, böyle elini vuruyor yere. Onun adı neydi o kahramanın şeyi?
Aa, Süpermen.
Hayır, Süpermen değil. Hani böyle yeşil, böyle yumruğunu yere vuruyor. Onun adı ne? Bak Ali de öyle yapıyor. Maymun mu oldun yoksa Ali? <laughs> Hayır hayır.
Maymun maymun.
Bir tane süper...
Hayvan hayvan.
Kumsal, bir tane süper kahraman var ya hani. Böyle elini yeşil, böyle yeşil renkte böyle yumruğunu yere vuruyor, yer böyle çatlıyor. Onun adı neydi ya?
Çoklu mu?
Kesin ekran izleyen arkadaşlar biliyordur onun adını. Acaba neydi ya? Gerçekten hatırlamıyorum şu an. Kumsal cipsleri döktün. Annem sen ne yaptın? İnanmıyorum. Hii, bak. Aa, İnanmıyorum arkadaşlar. <laughs> Siz ne yaptınız? Ali de parçalıyor. İyice böyle evi sıvıyor.